Aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim hepinize sağlık, huzur, mutluluk versin. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün sizlerle beraberiz gene. Şu, şöyle şu şekilde sizlerle birlikte ilk defa ben soğan dolması deneyeceğim bugün arkadaşlar. Şöyle şuraya dört adet soğan haşladım. Deneme amaçlı yapacağım için fazla yapmadım arkadaşlar. Bakayım nasıl olacak, deneyeceğim. Beğenirsek daha sonra tekrardan yaparız. Şöyle ortasından bir çizik attım arkadaşlar. Ben bunları haşladım. Şimdi şöyle tepsime çıkartayım. Bunlar soğudular. Şimdi arkadaşlar ben buraya da iç harcımı şöyle pirincim var. Normalde yaprak sarmasına bulgurla pirinç karışık yapıyorum ama bunu böyle sade yapacağım. Şey bir de kavurmayacağım, haşlamayacağım. Yaprak sarmasının içini haşlıyorum. Biraz bir bardak suyla yumuşak olsun diye. Bunu böyle yapacağım. Şuraya malzemelerimi koydum. Karabiberim var, kırmızı biberim var, kekiğim var, nanem var, bir de tuzum var. Bir de şurada biraz sumak var. Sumak hiç denememiştim ama sumak deneyeceğim bakayım bir de soğan dolmasının içine. İsteğe bağlı bu arkadaşlar baharatlar. Ben bunları koyacağım. Bilmiyorum soğan dolmasının içine nane koyuyorsunuz mu ama ben yaprak sarmasında çok kullandığım için buna da koymak istiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Deneyeceğim bakalım ben. Naneyi. Şöyle ben bunları karıştırayım arkadaşlar. Çiğden yapacağım için. Şöyle biraz da hakiki zeytinyağımız bu arkadaşlar. Üstüne de kullanacağım için fazla atmayayım iç harcına. Salça koymuyorum. Çünkü kırmızı pul biber var, toz biber olduğu için salça da fazla atmayacağım. Artık şu şekilde malzemelerimiz çiğden harmanlayalım. Sizlerle birlikte ilk defa bakayım nasıl olacak soğan dolması. Yaprağı çok yapıyorum arkadaşlar. Yani bizim yörede olduğu için kendi memleketimizde, köyümüzde yaprağımız. Yaprak sarmasını çok kullandığım için bu da çok mu fazla haşlamışım? Yok, iyi.
Sıcak biraz arkadaşlar. Şu içinin ince zarları var ya, onları ayıralım. Onlar mideyi eritmiyormuş. O yüzden onları şöyle şu şekilde arkadaşlar, fazla koymuyorum. Çiğden koyacağım için. Çünkü şu şekilde iç harcımız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakın bizim ev halkı bunu beğenecek mi bugün? Şu şekilde tepsimize dizelim. Çünkü ilk defa deniyorum arkadaşlar ben bunu. Şöyle iç şeylerini, ince zarlarını ayıralım. Hem kolay, basit, pratik bunu sarması da, baksanıza. Çok güzel oluyor. Yaprak sarması gibi değil. Çok harika oldu arkadaşlar. Denemeyen varsa denesin. Ben de ilk defa deniyorum çünkü bakalım tadı nasıl olacak bilmiyorum ama. Şöyle yavaştan yavaştan sarmaya devam edelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Havalar nasıl? Bizim burada bugün hava çok soğuk, Bursa'nın havası. Sanki kış geri geldi. Kar yağıyor bazı bölgelerine. Bizim köy tarafına çok mesela kar yağmış. Dağın arka tarafı olduğu için bizim köyü, dağ bölgesi olduğu için buraya da Uludağ'ın soğuğu geliyor herhalde. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şeye gidecektim. yüz bire gidecektim. yüz bir bugün Perşembe ya. Aktüel ürünlere bakacaktım ama hava çok soğuk. Bir de yağmur yağıyor bugün Bursa'da. Bizim bu tarafa yağmur yağıyor. Sarışı çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah tadı da severiz, tadını da. Şöyle. Çok zevkli. Hoş bir şey. Şu kenarlarından dökülmez herhalde pişerken ama. Şöyle arkadaşlar çok harika görünüyor. Şu ince iç şeylerini çıkartalım.
Görünüş de çok güzelmiş bunun arkadaşlar. Böyle <laughs> sararken görünüşü. Zevkli bir şey sarması. Zaten kendiliğinden geliyor şu şekilde, baksanıza. Harika görünüyor. Bir gün sizlerle birlikte yaprak sarması da saralım arkadaşlar. Sarıp dolaba atmam, atmak istiyorum biraz Ramazan'da falan kullanma amaçlı. Ben hiç eksik etmiyorum. Yaprağımız bizim bol olduğu için sarıp atıyorum. Misafir geldiğinde çıkartıyorum hemen. Pratik bir atıştırmalık oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Kendi annemin bahçesinden yapraklarımızı, üzüm yapraklarımız. Almıyorum yani pazardan falan. Nasip kısmet olursa yazın gene gideriz köye. Yapraklarımızı kola şişelerine koyuyoruz biz arkadaşlar. Kola şişesinde bozulma da olmuyor ama ağzını iyi sıkacaksın. Hava aldığı zaman şişede de bozuluyor. Hava almayacak. İyi sıkacaksın kapağını. O zaman hiçbir şey olmuyor. Şöyle. İç şeylerini çıkartalım. Kaygan olduğu için elimde kayıyor soğan. Şöyle. Harika görünüyor arkadaşlar. İnşallah görünüşü kadar tadı da güzel olur. Denemeyen varsa, benim gibi denemek isteyen varsa deneyebilir. Soğan dolması tam kış aylarının vazgeçilmezi diyebilirim yani. Şifa kaynağı deposu. Soğanı her şeye kullanırım ben zaten genelde. Şöyle. Bunu severseler tekrardan bir daha deneyebilirim. Yapabilirim ben bunu. Bakayım bugün bir denemelik. Şöyle dört tane soğan yaptım. Arkadaşlar çok harika görünüyor. Vallahi. Ben bunu böyle görüyordum, özeniyordum nasıl. Şu şekilde. Yapması da güzel, zevkli bir şey. Yemesi de olur inşallah. <laughs> Şu şekilde saralım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu ortaları küçük kaldı biraz. Küçük olunca belki pişerken açılma yapabilir. Şu kenarlarından alalım. İç harcımız kalırsa devam ederiz. Kalacak zaten galiba da. Sizin oralarda da soğuk var mı arkadaşlar? Çok soğuk ya bugün gerçekten Bursa. Şöyle ince iç zarlarını ayırıyorum. Kayıyor elimden de. Şöyle tek tek katlarını çıkartalım arkadaşlar. Ben bunu sararken kırılır diye düşünüyordum. Hani hiç yapmadım ya. Yapanları görüyordum internetten ama kırılmıyor. Haşlanıyor ya çünkü yumuşuyor artık. Haşlandığı için zaten şöyle yumuşadığı için kendiliğinden sarılıyor arkadaşlar. Şöyle tepsimin dibinde bir sıra olacak. Keşke bir tane daha soğan haşlasaymışmışım. İç harcım da kalacak. Soğanlar büyük diye şey yapmadım. Bayağı büyük de soğanlarım arkadaşlar ama içini açınca da gene de fazla şey olmadı. Tenceremin dibini bile anca bir sıra yaptı. Ben şu orta küçük boylarını düşünemedim. Onların sarılıp sarılmayacağını. Şöyle arkadaşlar çok harika görünüyor. Ben şunları sarayım. Bu kalanını da buzluğa atarım. Bir dahaki seferde saracağım zaman çıkartırım.
Bir dahakine de yaprak sarması saracağım. Şu küçüklerinden olur mu ki acaba? Olduğu kadarıyla yapalım bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak? Küçük olacak ama. Şöyle. Tepsimizin dibini bir sıra doldurduk arkadaşlar. Şimdi ben buna salçalı su yapacağım biraz. Yağla birlikte. Öyle pişireceğim. Artık bu küçükleri sarılmıyor ya. Ortaları küçük kalıyor ya. Şimdi saracağım, çok küçük. Pişerken patlar. Şunları sarmayacağım artık arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Deneme amaçlıydı benim bu. Beğenirsek tekrardan yaparım ben bunu. İnşallah da beğenir el halkımız. Şimdi ben buna salçalı sos yapacağım. Pişirmeye vereceğim arkadaşlar. Şunlar da kaldı, ortaları küçük boyları şöyle. Bunlar zaten sarılmaz. Şu iç harcımı da artık buzdolabı poşetine koyacağım. Buzluğa atacağım. Malum bir dahaki sardığımda değerlendirme amaçlı. Ellerim de battı. Bunu ben salçayla karışık yapacağım arkadaşlar şu anla. Salçamı da şuradan dolaptan alayım. Biraz salçalı sos yapalım. Ondan sonra pişmeye verelim arkadaşlar. Çok koymayacağım. Ekşi olmasın. Şöyle zeytinyağımızla. Birazcık da suyuna tuz at-, atayım ben bunun arkadaşlar. Şöyle iç harcına attım ama şöyle çiğden yapıyorum. Bugün her şeyi çiğden yapıyorum arkadaşlar. Soğan dolmasında. Normalde yaprak sarmasında böyle yapmıyorum. Bunu böyle gördüğüm için deniyorum ben bu tarifi böyle.
Böyle salçamızı eritelim. Şu şekilde üzerine ilave edelim arkadaşlarım. Gelin buyurun hep birlikte yiyelim inşallah. Şöyle üstüne kapatacağı şekilde su koydum. Çünkü çiğden olduğu için arkadaşlar üstünü kapatması için şöyle bir tabak yardımıyla ben bunun üstünü kapatayım. Şuradan tepsi boyutunda tabak alayım ben. Şu tabağımı koyacağım arkadaşlar açılmasın diye. Bassın. Bu şekilde şimdi pişirmeye veriyorum. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Beni destekleyen, desteklemeyen herkesten Allah bin kere razı olsun. Şöyle koydum arkadaşlar artık bu pişsin şimdi akşama hazır olsun. Benden buraya kadar bugünlük. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın inşallah. Şunları da şöyle ince zarlarını atacağım. Biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra kısık ateşe vereceğim taşmaması için. Ben de şuraları toplayacağım. Makineme yerleştireyim. Ondan sonra geride kalan yemeklerime devam edeceğim arkadaşlar. Artık akşam muhakkak yemek gerekiyor. Millet işten gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.